Merhaba, bugün yine bir kitap yorumum var. Bugünkü kitabım Milan Kundera'dan Ölümsüzlük. Kitabın arka kapağında bu kitabın var olmanın dayanılmaz hafifliği, gülüşün ve unutuşun kitabı ile birlikte bir üçlemenin son kitabı olduğu, üçlemenin bir parçası olarak okunabileceği gibi bağımsız da okunabileceği söyleniyor. Ama bence bu kitap 1988'in Aralık ayında tamamlanmış Kundera tarafından kadar olan Kundera kitapları okunmalı. Ondan sonra bu kitap okunmalı. Çünkü Kundera burada tüm onların üstüne çıkan bir başyapıt yaratmış. Ve eğer diğer kitapları okuyup o süreci e, geçip bu kitaba gelirseniz Kundera'yı burada çok daha iyi anlayabilirsiniz. Çünkü burada çok değişik e, teknikler denemiş anlatım olarak. Bir kere e, bildiğimiz e, roman anlayışının dışına çıkmış. ...bazı şeyleri kırmış diyebilirim. Biraz bazı şeylerle oynamış. Örneğin kurgu da daha önce başkaları da denemiştir bunu. Deneyenler olduğunu düşünüyorum. Öyle kitaplar da okudum diye hatırlıyorum. E, Kundere burada hem yazar, bizzat kitabın içinde yazar olarak yer alıyor. E, hem anlatıcı, üçüncü teki bir anlatıcı var. E, o olarak yer alıyor. Hem de e, kitabın bir kahramanı olarak kitabın bir yerinde e, yer alıyor. ...dışında e, böyle çok akan bir olaylar dizisi yok. Kundera bir yerde giriyor, yazar olarak bir şeyler söylüyor. Sonra bambaşka bir olayın içine geçiyor. Sanki hiçbir şey, alakasız, bağımsız bir şey. Sonra tekrar başka bir şeye dönüyor. Yedi bölümden oluşuyor kitap ve bu yedi bölümün her biri... ...bağımsız, kendi kendine şeyler. E, örneğin birincisi yüz başlıklı kısım. Yüz kavramı üzerine duruyor. Burada ölümsüzlükle çok ilişkiliyiz. Yüzlerden bıkmamız, kendi yüzümüzden sıkılmamız, yüzümüz gerçekten bizim yüzümüzü. kendimiz miyiz, varoluşumuz yüzümüzde ne anlama geliyor? Bir sürü şey sorgulanıyor. Ondan sonra ikinci bölüme, ölümsüzlüğe geçiyoruz. Bu sürecek derken yapılan çalışma bir anda 1800'lü yılla, yıllara geçiyoruz. Göte, Hemingway gibi e, ünlü isimlerin kendi aralarındaki diyalogları kurgulanmış. Hayda şimdi ne oldu diyoruz. Ve burada inanılmaz bir ölümsüzlük tartışması var. Bu bölümde ölümsüzlükten kaçan kahramanlar görüyoruz. Hani biz biliyoruz ki insanların tümü aslında ölümsüzlük için yaşıyor. İsmimizin bizden sonra da var olması, bir başkasında kendi izimizi bırakarak devam etmemiz için. Ama ne oluyor? Burada her şeyi sarsıyor. Aslında kitap boyunca başlık ölümsüzlük ama Kundera her şeyi sarsarak ilerliyor. Aşk kavramına el atıyor. Bir bakıyoruz. Aşk sanki öyle bir şey yok. Tamamen bir yanılsama. Sonra bir bakıyoruz. Aşk hayatın taçlandırılmasıdır diyerek aşkı yücelten metinlere geçiyoruz. E, Kundera'yı bilenler e, bir kısım okur onu eril dili nedeniyle eleştirir erkek egemen bakış açısına sahip olduğunu söylerler. Ben aynı fikirde değilim. Kundera bence kadın ya da erkek, doğa, hayvanlar, her şeye eşit mesafede yaklaşan bir yazar. Çok gerçekçi. Bizim kendimizi avutmak, varoluşumuzu sindirebilmek için kabul ettiğimiz bir sürü gerçeği tuzla buz eder, yerle bir eder, ters çevirir ve bize başka türlü gösterir. Kendimizi kandırmamamız gerektiğini anlatmaya çalışır opera. Dolayısıyla burada da benzer bir şey yapıyor. Ee, mesela çok sert bir eleştirisi var kadınlara. Ee, savaşlar diyor ilk erkekler tarafından yapılıyor. Kadınlar tarafından yapılsaydı zalimlikler o kadar tutarlı olurdu ki tek bir canlı insan kalmazdı dünyada. Şimdi bu e, tezine bakıp ya nasıl böyle bir bakış açısı olabilir diyebilirsiniz. İki sayfa geçiyorsunuz. Bu sefer diyor ki kadın erkeğin geleceğidir. Kadın olmasaydı altyapısı olmayan, tutunacak hiçbir şey olmayan bir gelecek umudu bu dünyada var olamaz. Kadınlar var olacak ki biz o umuda sarılarak ilerleyebileceğiz gibi bu sefer kadını inanılmaz bir yere getiriyoruz. Ee, mesela doğa ve hayvanlar e, Milan Kundera'nın her kitabında vardı bu kitabında da çok güzel işlenmiş burada doğanın vahşeti üzerinde duruluyor ve müthiş insan eleştirisi var ee, çok sevdiğim bir cümle geçiyor diyor ki e, hayvanların insanlar kadar acı çekmediğini sanan insanlar doğadaki vahşet gerçeğine tahammül edemeyen insanlardır ve aslında hepimiz o vahşetin içinde bizzat yaşıyoruz ama görmezden geliyoruz. Bunun gibi kitap bizim alıştığımız her kavramı ters çevirerek ilerleyen bir sona doğru gidiyor. En güzel yanı ise e, siyasetten günlük yaşama. Dediğim gibi aşktan, kine, nefrete, sevgiye bütün kavramların işlendiği bir kitap. Bambaşka... E, ona yakın farklı olay ve kurgu var ve hepsi son bölüme doğru o kadar güzel birleşiyor ki ve sonunda ölümsüzlüğün ne olduğu süzülerek geliyor ve noktalanıyor. Ve aslında çok basit bir yere doğru geliyor. Aslında hayatın ne kadar basit olduğu, varoluşumuzun ne kadar basit olduğu. Bu varoluş sancısını aşabilmemiz için bir havuzun kenarı, parçası olabildiğimizi hissedebilecek kadar basit bir noktaya getirmeye çalışıyor bize Milan Kundera. Tabii tüm bunu benim dediğim şekilde algılayabilmemiz için kitabın tamamını okumak gerekiyor. E, o yüzden okuyun diyorum. Ne kitapsız ne kedisiz ne şiirsiz kalın. Hoşçakalın görüşmek üzere.